Valla biz devamlı mağdur oluyoruz. Elektrik kesintisi yapılıyor. Elektrik kesintisi yapılınca da bizim etler falan hep çöpe gidiyor. E zaten tozdan, dumandan insanlar da içeri girmiyor. Biz bir şehri arıyoruz, Küçükçekmece sorun. Küçükçekmece diyor İGDAŞ şey ilgileniyor. Bilmiyorum ne, öyle geçiştiriyorlar yani. Herkes birbirine atıyor.
Hocam yani bu son iki aydır her gün aynı şekilde böyle düzensiz elektrik kesintisi oluyor. Yani burada mesela sürekli mağdur kalıyoruz biz burada. Bizim yan tarafımız esnaf, tostçu adam, tamam mı? Elektrik gittiği zaman hiçbir şekilde iş yapamıyor. İ B B sürekli burada çalışma yapıyor. Gidiyor geliyor, bak mesela orası açık, o elektrik tesisatı dışarıda. Mesela şurası görüyorsun açık alanda. Ha biz artık gına geldi buraya. Adam kazıyor bir daha yapıyor, kazıyor bir daha yapıyor. Yani ben biz başvuru yaptık, hepimiz tek tek aradık, söyledik. Abi hiçbir şekilde müdahale yok. Adamlar kazıp kazıp geçiyor. Ya bir insan bir ayda otuz kez, otuz kez elektriği kesilir mi? Yemin ediyorum otuz kez elektriğimiz kesildi belki. Yani biz ne yapıyorsak olmadı. Başvurdum. Hatta ben telefonun yanımda olsa göstereyim. Başvuru formunda da yazıyor. Abi ne gelen var ne giden var. Abi mesela buradaki herkese sor. Herkes aynı sorundan me- muzdarip. İlgileneceğiz diyorlar. Gerekli uyarıları yapacağız diyor. Hatta yok. Ben BEDAŞ'ı bile aradım. Dedim ki ya kardeşim sizin görevli bir mühendisiniz yok mu? Gelin şunlara gösterin. Elektriğin geçen bölümlerini gösterin de adamlar artık kablo koparmaz. Çünkü elektrik gitti mi biz hiçbir şekilde iş yapamıyoruz. Böreğimiz elektrikle pişiyor. Tezgahımız elektrikle çalışıyor. E, çay ocağımız elektrikle çalışıyor. Aydınlatmamız her şey elektriğe bağlı. Mesela e, ben dükkanı kapatıyorum, gidiyorum geliyorum. Sabah geliyorum bakıyorum dolaptaki bütün hamur bozulmuş. Elektrik kesintisinden dolayı. Ben bu ay üç defa malımı çöpe attım. Söylüyoruz da hiçbir şekilde müdahale yok. Adamlar şuraya geliyor bazen kahvaltı yapıyor. Abi diyorum sakın elektrik kablosu falan koparma, espri yapıyorum söylüyorum ama yine ne fayda. Kesilmediği günde sadece şükrediyoruz artık. Önce kaldırımı kazıyorlar. Mesela diyorlar yine geleceğiz işte şunlara dolgu yapacağız diyorlar. Yarım yamalak eksik bir şekilde hep yapıp bırakıyorlar. Uyarılarımıza rağmen, aramamıza rağmen, bildirmemize rağmen hiçbir şekilde ne bir yetkili geldi ne bir görevli geldi. Hani biz bu konunun duyurulması için hatta sayfalara bile bastırdık, hani bir duyurun sesimizi ya, artık yardımcı olsunlar. Bu rezaletten biz de kurtulmak istiyoruz. Çok kötü bir durum yani.
Güzel şeyler oluyor ama bu kadar da esnaf mağdur edilmez. Herkesin makinası bozuldu, klimaları bozuldu. Bak şurada kuru yemişçi var, onun yanında çiğ köfteci var. Hep dondurmalarını iki kere attılar çöpe. Ya böyle olmaz ya. Biraz düzen olması lazım. Başında kimse yok adamların. Elektriği istediği gibi koparıyor, yapıyorlar. yirmi dört saat kesinti oluyor. Olmaz. Bizim çiçekçi dolabımız var. Dolap kapalı oluyor, klima kapalı oluyor. Bizim haftada bir kere ürünler dışından geliyor. Hollanda'dan geliyor ithal ürünlerimiz. Onu da çöpe atıyorsun. Olmuyor. Bir hafta bekliyorsun. E ne satacaksın bak, o kadar ağır vergilerimiz var, o kadar ağır giderlerimiz var. Hiçbirini kaçırmadan ödüyoruz bir güzel. İş olacak ki ödeyesin yani. Ki karımızı zaten etkiliyor. Bakın ben geziyorum. Esnaf arkadaşları dolaşıyorum şu anda. Arkada komşulara gittim, çay içiyorum. Oraya gidiyorum, sohbet ediyorum. Kimse yok. Piyasa durgun. Bunlar başımıza geliyor. Hiç hoş değil yani. Küçükçekmece'yi de aradım, beyaz masayı da aradım, büyükşehiri de aradım. Hepsini aradım.
Sizin gibi arkadaşlar da geldi, burada röportajda verdik, gazeteye de çıktık. Ona rağmen yirmi dört saat elektriğimiz kesik kaldı. Olmaz yani. Her aradığımda iki saat sonra elektriğin gelmesi öngörülmüştür diyor. iki saat geçiyor, bir daha arıyoruz. Aynı şey bir daha. yirmi dört saat bu laf tekrarlanıyor. Kimsenin kimseden haberi yok. E burada inşaatçılarla neredeyse kavga ediyoruz, tartışıyoruz. Onların da yapacağı bir şey yok. Adam kazıyor, koparıyor ama gelip yapılmıyor. E maalesef mağduruz yani.
Benim şu an iki dolabım da çalışmıyor. İki günde kapalı kaldık. Dolaplar bozuldu. O hep bizden gidecek. Yol çalışmasını yapan ekipte de arıza var. Her zaman o elektrik kablosunu bulup vuruyorlar kepçeyi. Kablonun nerede olduğunu şuradaki abim mesela tarif ediyor. Diyor ki kablo burada. Aman dikkat edin. Adam oraya geldiğinde hiçbir dikkat yok. Burada kablo olduğunu kimse kimseye söylemiyor. Kepçe geliyor, vuruyor. Kabloyu kopartıyor. Ondan sonra akşama kadar elektrik yok. Elektrik firmasından da rahatsız. Tamir edenle tamir eden ekip elektriği açmıyor. Başka bir ekip gelip açıyor. Çok geç geliyorlar.
İşe giderken mesela böyle direkt gideceğim. Bayağı bir dolaşıyor. Araba. Mesela araba normalde buradan gelmesi lazım. Alt caddelerden giriyor. on dakikada işte olmam lazımken yirmi yirmi beş dakikada işte oluyorum. Bir an önce bitmesi ya da bu çalışmaların akşam yapılması, gündüz değil de akşam yapılması.